Maçı e, çok istiyorduk. Oyuncularımla hafta boyunca maça iyi hazırlandığımızı düşünüyoruz. E, sevindirici olan şu, geriden gelip en kötü bir puan da olsa hanemize yazmak bizim için e, bir nebze sevindirici tabii ki. E, ama şu bir gerçek, bir kimlik kazandık. Bir oyun anlayışımız var. E, artık sahada kaybetmeyi hazmetmeyen e, bir karakter olduğunu düşünüyorum. E, bu anlamda tabii ki ilerleyen sürece daha e, emin adımlarla e, ilerlediğimiz e, açık açık görünüyor. E, hafta boyunca gerçek anlamda dediğim gibi maça ciddi anlamda iyi hazırlanmıştık, iyi analiz etmiştik. E, bir öz eleştiri yapacak olursak e, maçın ilk yarısı bir on dakika on beş dakika kötü başlamamız. Bunu ikinci yarıda oyuna başlarken ilk yarı, ilk on dakika on beş dakika kötü başlamamız, belki o, o aralar biraz sıkıntı ve zorluk yaşadık ama önemli olan e, o negatif durumu pozitif şekilde e, getiren bir karakterin sahada olması e, e, bu e, benim için önemliydi. Oyuncularımın göstermiş olduğu bu gayretten, e, bu mücadeleden dolayı onları yürekten tebrik ediyorum. E, puan puandır diye düşünüyorum. Çünkü konum itibariyle alacağımız her puan lig sonunda mutlaka e, kıymetini ve değerini o zaman daha iyi anlayacağımızı düşünüyorum. E, önümüzde bir Beşiktaş maçı var. E, bunun hazırlıklarına yarından itibaren başlayacağız. Dediğimiz gibi puanlar bizim için şu anda çok önemli. Tabii ki gönül isterdi üç puan ama bazen e, nasip kısmet olmuyor. E, bu anlamda e, oyuncularımı tekrar yürekten tebrik ediyorum. Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Biz teşekkür ediyoruz. Görüşürüz. Kolay gelsin. Sağ olun.
Merhabalar.
Herkese merhaba. Öncelikle hocamız bir maç değerlendirmesi yapacak. Daha sonra sorularınız varsa sorularınızı alabiliriz. Buyurun hocam.
Ya şimdi şöyle söyleyeyim. İyi oynadığımız bir maç. Tabii rakibimiz de iyi oynadığı bölümler var. Bizim de var. Sonuç bir bir. Ama biz e, maçı hak ettiğimizi düşünüyorum. Çünkü bulduğumuz pozisyonlar, Belki bir sıfırdan sonra ikinci golü bulsak maçı rahatlıkla kazanabilecektik. Ama sonrasında da savunmada bir tane pozisyon verdik. O da gol oldu. Maç berabere bitti. Ben her iki camiye de kutluyorum. E, maçın hakemlerini tebrik ediyorum. İyi bir yönetimden dolayı. Hem bizim hem e, Ankaragücü oyuncularını da e, tebrik ediyorum. Bir Ankara derbisine yakışan bir maç oldu. İyi bir mücadele oldu. İstek, arzu, her şey vardı. Sonuçta maçla berabere bitti. Her iki camiye de hayırlı olsun birer puan.
Sorusu olan var mı?
Hocam e, son üç maçta yedi puan aldınız.
Evet.
Bir çıkışın tadına doğru geldikten sonraki dönemi de atlattınız tabii bu süreci. E, az bir süre sonra transfer açılacak. Gençlerbirliği'nin transfere ihtiyacı var mı?
Ya şimdi şöyle söyleyeyim. E, şimdi biz bugün biliyorsunuz bizim e, iskelet kadromuzdan biz dört beş tane arkadaşımızı da oynatmadık. Özellikle bu pandemideki yaptığımız test sonuçlarından dolayı bazı arkadaşlarımız bugün e, sahada yoktu. Bizim elimize genç bir e, alttan gelen bir jenerasyonumuz var. Ama tabii ki devre arasında e, transfer yapmamız lazım mı? Bana göre de lazım. Yani biz özellikle üçüncü bölgede ve savunmada da bir oyuncu olmak şartıyla ikinci bölgede bir, savunmada bir ve üçüncü bölgede iki oyuncu, yani dört transfer yapabiliriz. Çünkü bizim e, kale direkt gidecek oyunculara ihtiyacımız var. İşte bugün I T ve Sion hastalığından dolayı sonradan başlattık. Ve onların yerine gelen arkadaşlarımız vardı. Onları oynattık. Yani uzun bir maraton olduğu için, üç güne bir de maçlarda oynayacağımız için e, kadroyu geniş tutmak lazım. Hem genç hem de tecrübeli oyuncularla e, devam etmek lazım. Çünkü e, Perşembe günü Sivas'ta bir maçımız var. Geleceğiz Pazartesi günü bir maçımız daha var. Yani bu süreçte yap, bir de yapılan testlerde de e, ister istemez istemediğimiz olaylarda olunca e, kadroyu geniş tutmak lazım. Yani biz gençlik olarak kafamızda üç dört tane oyuncu almayı düşünüyoruz.
Başka sorusu olan var mı? Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, iyi günler.
Yüksek inşaat kalitesi ve kaliteli daireler. Şehrin içinde ama huzurlu yerler. Ferah, aydınlık, güvenilir bütün evler. Çocuklara neşe dağıtan tertemiz her yer. yüz kırk bin metrekare her yer göz önünde. Abi, abla, dede, nene buyurun sizde. Huzur var burada, gelin gezin sizde. Ben anlattım her şeyi, şimdi söz sizde. Evlere gel, evlere, evlere. Huzurla dolan bu çevrede. Sen de olmalısın kesinlikle. Gel, gel, gel bu evlere.